Kara deliklerin içinin boş olduğu hesaplanınca Beyza'cığım, o zaman dediler ki termodinamik yasasına göre enerjinin, yani bilginin mutlaka bir yerde muhafaza ediliyor olması var.
Hı hı.
Çünkü enerjinin korunum yasası vardır fizikte. Hiç değişmeyecek bir yasa. Ve yaptılar hesaplamaları. Yapılan hesaplamalara göre aslında kara deliğin herhangi bir şeyi yutmadığı, tüm bilginin, tüm yutulan her şeyin aslında kara deliğin iki boyutlu, bu kelimeleri çok özellikle kullanıyorum, iki boyutlu yassı yüzeyinde kaydedildiği tespit edildi.
Biz metaforlarla daha iyi anlar ve anlatırız ya, böyle biraz zar gibi bir yorumluyorum ben bu düzlemi. Doğru mudur? Orada hafızası.
Aynen, aynen bak tam tanımı ne biliyor musun olay ufkunun?
Tamam.
Tüm evreni çepeçevre saran bir membran, yani bir zar, düz bir satıh ve tüm ilmi ilahi, tüm bilgi, enformasyon orada, yani olay ufkundaki iki boyutlu alanda kayıtlı.
Hı. Evet. Hı hı.
Tüm bilgi iki kayıt, yani iki boyutlu bu bilgi kübitleri, az önce başlarken muhteşem bir söz etmiştim. Tam şimdi oraya geldik. Bu iki boyutlu yüzeydeki bilgi ışık ile bize yansıtılarak, ışığın yardımıyla, ışığın fonksiyonuyla birlikte bize üç boyutlu gibi görünüyor. Hologram neydi? Yoğun ışık altında olmayan bir hayali görüntünün bize gösterilmesi değil mi?
Evet. Evet.
Aslında bunu biz kendi Kur'an terminolojisine göre tercüme etmemiz gerekiyorsa aslında levh-i mahfuzda kayıtlı olan tüm bilginin, tüm sistemin, tüm kayıtların ışık ile birlikte alem dediğimiz aynaya bir yansımasıdır burası.
Yani Levh-i Mahfuz'un hologramik oluşumu bu dünya.
Yansıması.
Biz hepimiz, yaşadığımız her şey.
Aynen öyle. Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle. Bugün kara delikler ve olay ufku ile yapılan son araştırmalar, olay ufkunun tüm evrenin bütün çepeçevre saran bir zarı olduğunu açıklıyor ve yeni evren tanımı, yani holografik evren tanımı bize kuantum dolanıklılığını açıklıyor.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, evrenin pikselizasyonunu açıklıyor. Hani hepsinin bir anlam kazanmasına sebep oluyor. Kuantum dolanıklılığı normal şartlarda hiçbir kuramla karşılığı yok.
Hı hı.
Sadece holografik evren ilkesiyle, yani bu evrenin aslında başka bir hakikatten bir gölge olduğu, bir yansıma olduğu gerçekliğiyle bugün birebir ölçütüyor.
Hı hı.
Ve dikkat et, sen çok bu konularda program yaptın. Tüm eski
Estağfurullah ama yani Müthiş.
Tüm eski alimler, tüm
Yani elektronlar, şeyler hepsi birbirine çakıyor şu anda. Yani gözün yapısı da aynı zamanda bu anlattığın yapı.
hepsi, değil mi? Aynen, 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 kesinlikle, kesinlikle.
Ben öyle yorumladım değil mi? Işık ve
Yani ve bir şey söyleyeyim mi?
Ay.
Bak, Planck uydusundan 2015 yılında gelen verilere göre
Hı hı.
%1'den daha az bir hata payı ile evren kesinlikle dümdüz.
Evren.
Evet, kesinlikle dümdüz. Ben çok uzun yıllar bir yanılgı içindeymişim. Bunu da ben bu kitabın üzerine yaptığım yoğun araştırmalar sonucunda kendim fark ettim. Şimdi
Nasıl bu sonuca vardın?
Kur'an'da geçen levh-i mahfuz kelimesinin levh-i kelimesi yok mu?
Hı hı. Evet.
Levha demek, yassı levha demek. Ben bunu hep uzun yıllar Beyzacığım bir metafor, bir benzetme gibi düşünürdüm. Ne zaman ki ben bunun hepsini birlikte örtüştürüp bir araya toplayabildim, anladım ki hayır, gerçekten Kur'an'ın levh-i mahfuz dediği tüm evrenin, alemin hafızasının kaydedildiği bir levha. Düz, yassı bir levha. Niye aklım almıyordu biliyor musun? Nasıl olur diyordum. İki boyutlu yassı bir levhada kodlanmış olan bir şeyi biz nasıl burada üç boyutlu izliyoruz? Beynimiz hologram zaten.